Herkes koşarken Sadık ben deniz yerinde sayar dersin Öyle mi Karaman? Kendinde kusur arayıp yüzüne gark olmayasın De bakalım Şu gördüğün tavşanın hızlı Kaplumbağanın ağır ağır yürümesinin Onlara ne faydası var? Tavşan menzile tez varır Vuslatı da hızlı olur ama kaplumbağanın böyle ağır aksak gitmesinin bir hikmeti var mıdır bilemedim şey. Olmaz mı Karaman? Kaplumbağa tavşan hızla geçerken göremediği onca güzelliği seyrederek varır menziline. Bazısı için kusur gibi görünen hakikatte lütuftur. Hem Belki ki bu kusur olsun. Kusurumuz olmasa bu eşit değişimizde. Her gelen kusur ile gelir. Bizim nazarımız budur. Abdal da meşayihın da. Ne dedi Malik Mirim? Olmuş efendim hani. ya. Bize olmamış lazım.